Peygamberin dişlerini misvakla temizlediği için diş fırçası ve macun kullanmazsınız. Ama peygamberi zamanın en pahalı devesiyle gezerdi deyip e, işte ona uymaz, peygamber de olsa milyon liralık arabaları tercih ederdi deyip çakarlı Audi'lere, Mercedeslere binersiniz. Peygamberin ey kızım sakın baban peygamber diye güvenme hadisini söyleyip oğlunuzu kızınızı devletin makamlı memurluklarına yerleştirirsiniz. Peygamberin oturduğu taş evden bahsedip sanki peygamber havuzlu boğazlı manzaralı villalarda oturmuş gibi klimalı keşhanelerde oturursunuz. Nasıl olduysa yakınlarınızı da deprem konutlarına yerleştirirsiniz. Şehitlik İslam'da en büyük mertebedir dersiniz. Askere gitmemek için çürük raporu alırsınız. Fakirlik Allah'a yakın olmaktır deyip Karun gibi zenginlik içerisinde yaşarsınız. Ey zübükler, ey zübük oğlu zübükler, siz kimsiniz? Bu değirmenin suyu nereden geliyor?